Bak şimdi bu genellikle bugün göreceğimiz saduların kafasındaki bu sarı çizgiler, beyazlar, bunları dövülüp suyla karıştırılıyor. Ondan sonra surat sürülüyor. Namaste my friend. Tanrı. Bu arada herkese selamlar. Güzel bir günden. Ben Ölüler şehrine geldim. Bugün hep beraber biraz sokakları gezelim. Neler var neler yok onlara bakalım. İnsanların hayatına dahil olalım. Çünkü burası Yeni Delhi'den çok farklı bir yere ve yüze sahip, yaşamlara sahip. Fazla uzatmadan videoya devam edeyim. Varanasi şehrinde insanlar genellikle dışarıda yaşıyor ve ölüm için buraya geliyorlar. Bak bir tane burada Sado abimiz var. Zaten her yerinde olduğu gibi burada da kornalar had safhada. Bir müddetten sonra insanın biraz sinirini bozabiliyor. Namaste my friend. Her yer bol bol inek. Bir temiz ve süslü. Namaste. <laughs> Namaste. Ufak bir bahsetmek gerekiyorsa şehrin yaklaşık 3-4 milyon yıllık olduğunu söylüyorlar. Burada insanlar genellikle hayatını son buldurmaya geliyor ve yaşamlarının son dönemlerini burada geçirip kutsal topraklar olarak kabul ediliyor ve burada yakılıp Ganj Nehri'ne serpiliyor. Çok değişik kültürler var, çok değişik hayatlar var burada. Sokaklar zaten acayip karışık, acayip değişik. Bugün bunlarla beraber biraz yoğuralım. Bakalım neler yaşıyorlar bunlar. Çünkü beni bayağı hayretler içinde yaşamlarına adapte ettiler. Bak tam şurası da tuvalet. İnsanlar tuvalet kültürünü dışarıda getiriyorlar. Her yer ağır kokuyor ama. Namaste. Sana ya. Good. Thank you. Şehre geldiğinizde birçok noktasında böyle oturan yalancı sadular var. Para filan istiyorlar oturup. Normalde orijinal sadularda para almaları kesinlikle yasak. İnançlarına göre her şeyi Allah'a bırakıp sadece yeme içme. Allah demişim, Allah söyle. Tanrıları Şiva'ya bırakıp şeylerini onlara bırakıyorlar ve sadece yeme içme kabul ediyorlar. Normalde para isteme hakları ve inançlarına göre para istememeleri lazım.
Bak burada bir abimiz de dua ediyor şu an Tanrı Shiva'ya. Namaste. Bu insansı bisikletlerine Krishna diyorlar. İnsanları böyle taşıyorlar. Bak aynen ah. Evsiz dolu. Abi sorry. Namaste. Bak şöyle göstereyim size. Alabildiğinize evsiz dolu yani. Sokaklar evsizden geçilmiyor. Bak. Çok farklılar yani ve insanın koluna yapışıp çekiştiriyorlar. Yani eğer para vermezsen seni bunaltıp almaya çalışıyorlar. Bak burada da normalde sadular turuncu giyiyor ama bu abimiz beyaz sadularda. Namaste. Bak hemen geliyor. Şimdi peşimden gelecek. Hello. You good man?
Good, yes.
Hey, thank you man. Bak şu an beni takip ediyor. Şöyle göstereyim size. Hemen böyle iki kamerayı göstermem veya işte turist olduğunuzu anlayınca çat sizdeler.
डायरेक्ट हम पहुंचेंगे तो
Thank you, see you. Çocuklar dünyanın her yerinde çocuk ya vallahi. Yo, thank you, thank you, thank you. Varanasi, Varanasi. Yesterday coming, New Delhi coming here.
Hello.
Very, very, very.
Now you see the Golden Temple.
The Golden Temple, Varanasi, burn, burn.
Very famous Varanasi. Golden body fire.
Golden fire, yes.
You see?
I'm very crazy, bro.
Why?
I'm good. I'm very anticipated.
You see right now ceremony, body fire.
Yeah, yes, I will watch.
When? Today?
Yeah, today, yes. Today.
Now you go there?
Yeah, I'm walking. Thank you. See you.
You see ceremony, the body fire.
Okay, see you. Thank you. Bu gördüğünüz yerde Kutsal Ganj Nehri. Bak şöyle göstereyim size.
Burası Kutsal Ganj Nehri. Dediğim gibi burada yıkanıyorlar, suyunu içiyorlar, çamaşırlarını yıkıyorlar, ölülerini yakıp atıyorlar. İşte burada hamile kadınlar yakılmıyor inançlarına göre ve bunların cesetlerini böyle atıyorlar. Aşırı derece dünyanın en kirli sularından bir tanesi. Devlet hatta uyarı yapıyor. Sakın girmeyin, hastalık kapabilirsiniz diye. Burada yerel halk baya baya yiyip içip takılıyor. Muhteşem farklı hayatlar, muhteşem farklı deneyimler. Tezatlar ülkesi diye boşuna demiyorlar. Çok farklı yani. Bu deneyimi size ancak videoda birkaç kareyle gösterebilirim. Bunun bendeki yarattığı hissiyatlar tarif edilemez. Ancak duygusal olarak yaşanması lazım. Bazen böyle göğüs kafesim sıkışıyor. Ya diyorum gerçekten bunlar hayat yaşıyorsa, bunların hayatı buysa, inanç buysa biz neler yaşıyoruz, biz ne yapıyoruz yani, ne oluyor diye kafamda deli sorular canlanıyor maalesef. Yani geliştiriyor tabii ki bunlar beni. Burada da dua ediyorlar. Sunak gibi bir şey hazırlamışlar. Dini maalesef her yerde olduğu gibi paraya çevirmişler tamamen. Dini yaşamak için paraya ihtiyacım var. Namaste.
What's the problem? You take the video?
Pirinç gibi toplar var, onları koyuyorlar.
Family, relation, friend circle or Pitra. Where by this? Come. Next.
Tek.
Good Shiva Center.
Shivasinde free, free, free. How much money?
Edu Life. Edu Life.
Live.
Edu Life.
Would you like?
Edu Life.
Give. Oturduk, Tanrı Shiva'nın işaretlerinden birini yaptıracağım kendime.
पूछ रहा है कि आप total अघोरी हैं?
Here, here Aghori Festival.
Bak şöyle bir şeye bandırdı işaret. Okay, good.
You have very nice.
Thank you.
Your Brahman donation.
You give. Give, building. Building. Burada building diyorlar, yani hediye, bize bağışta bulun diyorlar. Bak şimdi para verdiğimi gördüler ya, hepsi birbirine yapışmaya başladı. Baba bread, baba bread. Burada babaji namaste diyorlar. Bu arada çok farklı oldu. Bu da lokal bir kuaför. Berber. You. Thank you, namaste. No, thank you. Yeni tıraş oldum baba, sağ olasın. Baksana burada yaşıyorlar işte. Komple evleri, ocakları, yeme içmeleri hep burada. Namaste. Şu an başıma yaptırdığıma da Tanrı Shiva'nın dokunuşu diyorlar. Adı altında. Para veriyorsun, 40 rupiye para verdim, beğenmediler. <laughs> 500 rupi para istiyorlar senden. Yani para seçenekleri de onlara kalması lazım. Namaste. Bu da pan.
Yes, pan.
Smoke.
No smoke.
Sweet.
Sweet.
Why?
We have to smoke, but you smoke?
No smoke. You learn.
Oh, learn.
Burada en böyle Tobacco, yes.
Tobacco. Yes, tobacco.
And sweet, pan, smoke.
Sweet. All sweet.
Ah, okay. Bu da bak bu yapraklara hem sigara yapıyorlar, yakıp ağza böyle direkt atıyorlar. Hem de bunların tatlısını yapıyorlar. Bunlar kutsal yapraklar. Okay, thank you. Bak şimdi hızlıca geçeceğim. Bunlar çakma agoriler. Namaste. Thank you. Yeah. Bunlar çakma agori. Para çekince para istiyorlar abi. Onun için hemen uzaktan alıp çıkıyorum. Asıl büyük Agori Festivali'nde efsane olacak. Yani Ölü Yiyenler Festivali var. Onu bekliyoruz. O başka video konusu. Burada bir de böyle masörlerimiz var. Oturup insanlara masaj yapıyorlar. Good masör, professional masör.
Yes, I'm working here 23 years.
Oho. Turkish baruthane pilavcısı. <laughs> Yeah. Bıyıkları bizim Türkiye baruthane pilavcısı gibi yapmış.
Because are you coming to here 2-3 day here? I see. Because 2-3 day I see every day looking.
See? Wow. Wow, very nice.
Not for you. For Baba! Hey Baba! Avat ruka.
Bir gece vakti de gezdim burayı. Geceleri tam şu gördüğünüz alan komple evsizlerle dolu. Gece bambaşka bir dünya oluyor burası. Gündüz bambaşka bir dünya. Zaten bak gece burada yatan evsizler sabahleyin buraya taşınıyor. Namaste. <laughs> Ben şöyle göstereyim bak. Bu aile de tuttuğu turisti çevirmiş. <laughs> Kimi çocuklarıyla oynuyor. Beni de tuttular selfie diye. Gel selfie çekinelim.
Hello, me too.
Mert, my friend, my friend, my friend, no problem.
<laughs> Ana korktu kız, kız korktu. Gel gel. Gel gel korktu gel.
My friend, my friend.
Relax relax.
Turkish my friend, yes.
Ma hijra
<laughs> O ne biçim girişti lan?
Hadi artık çek.
Okay. Photo picture, okay, thank you.
Kız korktu lan ben gelince.
Şunun tatlılığına bak, şunun tatlılığına bak.
You okay?
Yok.
Sorry.
Baba, baba, benim babam seni görse var ya sümüğünü yer senin. He?
परी परी आयो
<laughs> Göbüş, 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 göbüş. <laughs> You tired, tired.
की की ही
See? Evler zaten kutu kadar olduğu için herhangi bir çamaşır makinesi söz konusu değil. Dışarılarda da çamaşırhaneler çok az. İnsanlar genellikle elbiselerini böyle yıkayıp, Ganj nehrinde yıkayıp böyle yerlerde kurutuyorlar. Bu elbiselerin geneli de buraya ölüme gelen insanların yakıldıktan sonra yakılmadan önce üstünden alınan elbiseleri.
हाँ भूल गई। हम आज को जाते हैं। कितने बजे? बोले थे कि 3 बजे आती है। साड़ी रखी है घर पे।
Şöyle bir bakar mısın? Kurban olayım ya. Vallahi yaşadıkları hayat, insanların olayı çok farklı yani. Bu biraz dram değil, fakirlik değil, çok farklı bir olay. Namaste bro. How are you bro? Good. <laughs> You.
I'm fine.
Right, good bro. <laughs> Türkiye, Türkiye. Oğuz, Oğuz. I'm name Oğuz. You name Distributor Aşağı. Kankacığım buraya girilir mi? Kurban olayım sana. Yani
Şifa kardeş, şifa şifa.
devlet bile uyarı yapmış. Girmeyin, herhangi bir hastalık kapabilirsiniz diye. Kendi devleti. Bizim hükümeti geçtim. <laughs>
Valla söyleyecek bir şeyim yok yani.
Yok yok.
Gerçekten bir mantık diye bir şey yok. Şu bilimsel olarak bir ya da mantıksal olarak düşünün, zaten kanalizasyon dökülüyor, çöpler dökülüyor, kıyafetler burada yıkanıyor.
Tabii tabii tabii.
Üstüne sen de burada yıkanıyorsun. Bir de içiyorsun o suyu bir de.
Ay. Oh, afiyet olsun. <laughs> Namaste. Dhanyavad dost, dhanyavad. No, thank you. Thank you both. I'm walking.
Ama ciddi bir şekilde ben ne zaman bu alana gelsem, ölülerin yakıldığı bu Ganj Nehri'nin olduğu sıraya gelsem başım şiddetli bir derecede ağrı tutuyor. Zaten 3 gündür bir aile hasta gibiyim. Boğazlarım, burnum, genzim hep dolu. Hava çok kirli. Dünyanın en kirli havalarından bir tanesi de burası New Delhi, Varanasi. Buralar efsane kirli. O zaten havada bulut görme şansınız yok. Hava tamamen gri. Güneş bile zor gözüküyor. Atmosferin kirliliğini siz anlayın. Muhteşem bir ağır koku var. Oo.
Köprü altı.
Üf. Namaste. Al bak sadular. Danyavat babacı. Shiva. Shambo. Shiva, Shiva, Shiva. Oh. Mami, I'm walking. Thank you. See you. Bunların Shiva Shiva Shambo diye bir müziği var. Ben de Rainbow'da öğrenmiştim. Yaklaşık bir ay vakit geçirdim ben Rainbow'cularla. My friend, how are you?
Yes, sir. Hello.
I'm good. Thank you. Thank you Lord. Dün akşam biz burada yemek yedik. Lezzetli, ucuz. Yeni rendeli. Cheese. Cheese.
Cheese butter masala.
Cheese butter masala.
Ekbar.
Ya kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi görüşmek üzere. Takipte kalın lütfen.